30 yıl oldu. Antep'ten geldi bir grup. Aşı yaptı. Hanelerde Onlara bakım yaptık tabi. Onlar aşı tamamladı. Bu bağdan geçersiniz, Antep'e dönersiniz dediler. Ve aynısı yaklaştı. Oluyor yani. Oluyor. Herkes Şimdi, de var mı Antep? E? Herkes de var. Az çok herkes de var. Verim bir yıl çok verir. 2-3 yıl kendini dinlendirmeye alıyor. Aynı zamanda aynı yükü tekrar yükleniyor, geliyor. Bir ağaçtan 5 kilo, 10 kilo, 3 kilo, 1 kilo ağacın gücüne göre. Bunun hasatı kolaylaştı yani. Eskiden elimizle çiğdiyorduk, şey aralıyorduk. Şimdi makinesini icat etmişler. Bir kolaylığı var. Anında meyveyi soyuyor.